Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün 7 Şubat 2024 Çarşamba. Şöyle manzarası güzel bir göldeyiz. Hedef balık levrek ve yayın. Burada turna da var. Tabi turna gelirse şu anda yasak olduğu için geri atarız. Levrek ve yayında serbest, yasak yok. Aslında ortam 10 numara, hava sıcaklığı 10 numara. Yani su güzel, lakin hiçbir şey yok ya. Ne atlayan var, ne zıplayan, ne bir başka balığı kovalayan, hiçbir şey yok. Bilmiyorum sebebi ne olabilir. Gölde çok fazla ağ var. Ondan da olabilir. Balık ağlardan korktuğuna kıyıya yanaşmıyor da olabilir. Ya da balık şu kayaların orada biraz daha derinde de olabilir. Su üstü denedim, yaklaşık bir saatten beri deniyorum. Normal beyaz kuru, kırmızı kafa silikon var, onu denedim. Seviçgil'in 7,5 santim olan o sarı kırmızı bir silikonu var, onu denedim. Yani 3-4 şey, belki 5 falan vardır ya. 5 çeşit şey denedim, hiçbir şey yok. Şu anda denemediğim iki tane, biri Mepps kaldı, kaşık. Onda da kararsızım. Altı çok ot buranın, 3 mü 4 mü denesem bilmiyorum. Bir tane de o BİM'den aldığım bir tane sahte var. Levrek sahtesi. Rapala, onu deneyeceğim. Bundan yeter, sıkıldım. Şunu bırakalım. Zaten ondan sonra da yeter, kapıyorum gidiyorum ya. Hepsi birbirine karışmış. Neyse. BİM'in rapalasıyla başlayayım, sonra kelebekle devam ederim. Bu şöyle kameraya gösterelim. BİM'den yaklaşık 20 gün önce aldığım rapala. Dalarını bilmiyorum şu an için. Ama bildiğim şey buranın altı çok ot oldu. O da biraz alttan gelirse hiçbir iş yapmaz. O rüzgar da tam solda esiyor. Evet, şu anda rapala gözükmüyor. Muhtemelen daları biraz fazla.
Evet, takıldı. Ah. Yok be. Çok güzel. Rengi 10 numara. Yani bu sezonda çok güzel iş yapar. Özellikle o sırt deseni çok güzel de. Orası çok ot. Ah be. Neyse, olmayacak. Son bir kere daha atayım, bırakıyorum. Kaşığa geçeceğim. Çok şey topluyor. Bütün otları topluyor. Aman var ya, ot sanki böyle balık yakalamışın gibi his uyandırıyor. Şuraya bak. Aman Allah'ım. Kim yiyordu bunları ya? Tayvanlılar mı yiyordu böyle? Belgeselde gördüm yosunları. Sen de uyumaya hangisi gelsin? Neyse, bir kere de vibrasyon denerim ya. Şu güzel. En azından bari aklımda kalmaz. Ulan keşke deneseydim demem yani. Haydi bismillah. Uç bakalım kelebek. Evet. Ya çok fazla öteye gitmiyor ama. Yani bu kadar gürültüye hayırdır lan ne oluyor orada diyen bir balık yanaşmıştır kıyıya. Ya o rüzgar bir anda hızlandı ya. Son kez atıp bırakıyorum ya. Zorlamanın bir anlamı yok.
Maalesef.